İbrahim Hocam, sorulara devam ediyoruz.
Buyurun devam edelim.
ÖSYM tek bir sınav yapıyor tr-yös. Yılda kaç kez yapılıyor hocam?
Yılda iki defa yapılıyor. Bunlardan biri Ekim ayının yirmi yedisinde yapılacak. Bu sene için konuşuyorum. Diğeri de Mayıs ayının ikinci haftası olarak.
Tarihler değişebilir değil mi hocam?
Tarihler tabii ki orada altta belli bir bilgilendirme on beş gün önce olması şartıyla değiştirilebilir.
Teşekkür ediyorum hocam. tr-yös kaç soru hocam? Hangi konulardan soru geliyor? Sınavın kapsamı ve çıkacak sorular hakkında biraz konuşalım mı hocam?
Tabii konuşalım.
Bizi bilgilendirirseniz çok seviniriz.
Şimdi sınavımız normalde iki bölümden oluşuyor. Birincisi I Q dediğimiz. I Q'yu aslında genel anlamda I Q diyoruz ama içeriğine baktığımızda muhakeme, analiz yeteneklerinin olduğu, şekil sayı ilişkileri, şekil dizileri, e, bunun, e, biraz daha açarsak konuyu çok daha fazla sayıyla ilgili işlem mantığının yer aldığı küpler, e, şekillerin simetrik görünüşleri gibi başlıklar altında toplayacağımız, e, bir on beş on altı tane konudan bahsedebiliriz. Matematik konumu ise şu olacak, on tane geometriden bahsediyoruz. otuz tane de polinomlar ve ikinci dereceden denklemlere kadar olan Mat birden başlayan konu diziminden bahsedebiliriz.
Sorular zor mu hocam?
Soruların zorluğundan daha ziyade sürenin biraz kısıtlı olması en büyük sıkıntı. Bizim de öğrencilerimizde gördüğümüz temel problem bu. seksen soru için yüz dakikanın verilmiş olması süre anlamında biraz tabii dezavantaj. Çünkü soru başına bir nokta yirmi beş dakika düştüğünü düşünürsek öğrencinin çok hızlı düşünmesi ve sorularda çok, o pratik yöntemlerin çok çabuk bulunması demek.
I Q var mı hocam?
I Q sorularında da bazı zorlayıcı sorular ve başlıklar söyleyebiliriz. Tabii ki çok kısa bir sürede çözülebilecek sorular var ama onun dışında belli bir uğraş gerektiren ve bayağı bir sürenin de bizim için dezavantaj olduğu sorular da var.
tr-yös'te diğer YÖS sınavları gibi sadece matematik ve I Q'dan oluşuyor değil mi hocam? Fizik, kimya ve benzeri farklı alanlar yok.
Evet, şimdi tr-yös zaten uluslararası öğrenciler için yapılmış, düzenlenmiş bir sınav. Onun için de ortak anlamda buldukları I Q dediğimiz bu sayısal ya da şekilsel, mantıksal fikir yürütme, analiz yürütme soruları, onun dışında da matematikten belli bir bilgi kapsayan sorulardan oluşuyor. Yani gidip de bir tıp kazanacak öğrenci ya da tıp hedefleyen bir öğrencinin fizik, kimya, biyoloji Türkiye'de girmiş olduğu A Y T ve T Y T karşısına çıkarken YÖS'te böyle bir T R YÖS'te böyle bir konumuz maalesef yok.
Bu bir avantaj aslında, değil mi?
Tabii ki bu çok büyük bir avantaj. Şimdi şöyle bir durum var. Eğer iyi bir hazırlık süreci geçiren öğrenci bu sorulara iyi adapte olursa sıralamaya girip tıp, dişçilik, eczacılık, mühendislik gibi bölümleri garanti etmesi çok daha...
Adam fizik müzik çözmeyecek, kimya yok, Türkçe yok, paragraf yok. Cepte. Almanya'da hocam şeymiş, e, yabancı uyruklu öğrenciler, Alman vatandaşlar değil.
Hı hı.
Hani bir kazandı belgesiyle başvuruyor. Zaten bu başvuruları da biz yapıyoruz. Orada mesela tıp dişçilik istediğinde ya aynı alanda bir alan kazanması gerekiyor.
Evet, doğru.
Sınavla da girecekse artı sorular geliyormuş.
Bölümüne göre ekstradan farklı bölümlerde cevaplamak zorunda.
Bizde de olsaymış iyi olurmuş, değil mi?
Ee, aslında bu şöyle, e, bölüme alınan bazı öğrencilerin devamlı ve sürekli anlamında üniversitelerin bazıları hata yapıyor tabii ki. Çünkü S A T denilen bir sınavla, Amerikalıların yapmış olduğu bir sınavla tıp fakültesine bir öğrenci aldığımızı düşünün. Bu öğrenci sadece yabancı dil biliyor ve sadece matematiğin temel konularını biliyor diye bu bölümü alıyorsunuz. Ama okuma anlamında birinci, ikinci sınıftan itibaren bu öğrenci teklemeye başlıyor. Bir de en çok sorulan sorulardan biri, e, sitelerde öğrencilerimizi araştırırken hocam Türkçe sınavı da olacak mı diye bana sorular yöneltebiliyorlar. Türkçe sınavı şöyle, onu da açıklayalım. E, efendim birincisi yabancı dil içeren, yani İngilizce bölümlerde Türkçe sınavı şartı aranmıyor Türkiye'deki üniversitelerde. Ama Türkçe bir bölüm kazandığınız takdirde Eylül ayından itibaren belli bir Türkçe yeterlilik testini vermek zorundasınız. Veyahut da bu gibi üniversitelerin dil, e, merkezlerinden alınan belli bir yeterlilik diploması ya da sertifikası almak zorundasınız.
Burada şeyin altını çizelim hocam, kafa karıştırmasın. Bir T Y T, A Y T, özellikle T Y T paragraf gibi sorular değil.
Hı hı hı.
Daha çok Türkçe bilelili, yabancıların Türkçe testi gibi.
Tabii ki dört beceriyi içeren, e, normal nasıl İngilizce'de belli bir düzeyi ara-, e, belirlemek için yapılan sınavlar nasıl oluyorsa aynı içerikte konuşma, dinleme, anlama, yazma öğelerini, becerilerini içeren bir Türkçe testinden bahsediyoruz.
Kimler T R Y Ö S'e başvurabilir İbrahim Hocam?
Şimdi bunları da belli bir başlık altında toplamak lazım. Birinci, en çok bu konuda bana soru yönelten kesim mavi kartlar. Aslına bakarsanız mavi kart sonradan alınan bir şart. Ee, çifte vatandaşlar bundan bir on yıl öncesine kadar vatandaştan çıkıp mavi kart almak zorunda kalmadan bu sınava girebiliyorlardı. Şimdi bunu da üç tane alt bölmeye ayırabiliriz. Birinci bölüm şu. Efendim çifte vatandaşım ama Almanya'da ya da Fransa'da ya da yurt dışında lisenin son dört yılını okumuşum. Bu arkadaşlarımız YÖS'e girmek için vatandaştan çıkmak zorunda değiller.
Burayı özetleyeceğim hocam, çok özür dilerim.
Hı hı.
Eğer çift vatandaşsanız ve liseyi yurt dışında bitirdiyseniz tamamını, Vatandaşlıktan çıkmadan sınava girebiliyorsunuz.
Ama burada da bir parantez açalım. Bu öğrencilerimiz, yurt dışında okul bitiren öğrencilerimiz emniyetten aldıkları girdi çıktı belgesini ibraz etmek zorundalar. Yani lise boyunca orada ikamet ettiklerini gösteren bir belge.
Şunu yapamayacak kimse değil mi? Adam yurt dışında bir liseye kayıt oldu ama Türkiye'de ikamet ediyor. Böyle bir dünya olmayacak.
Aynen hocam. Yani bunu da şöyle açıklamak gerekiyor. Şimdi e, yurt dışına atanan ya da orada kısmi ya da geçici olarak görevlenen kişiler var. Bunların çocukları Batı Avrupa Açık Lisesi'nde okuyabiliyorlardı. E çocukları iki ay oraya gidip orada sınava girip aslında on ayı da Türkiye'de geçirip yurt dışında okumuş gözükebiliyorlardı. Bunun önüne geçmek. Maksat bu yani.
Mavi kartlılar liseyi Türkiye'de bitirdiyse bunlar nasıl yapacak hocam?
Hı hı.
Girebilecek mi?
Şimdi o da bir statü aslında karmaşası. Çifte vatandaşım doğum itibariyle diyor ki Alman vatandaşıyım. Bir kere medeni kanunumuza göre, Türkiye yasalarına göre anne babadan birinin Türk olması durumunda Almanya'da da doğsanız, Amerika'da da doğsanız doğum itibariyle oranın vatandaşlığını alıyorsunuz ama doğduğunuz andan itibaren Türk vatandaşlığına haizsiniz. Yani bu vatandaşlığı ister yirmi yaşında ister elli yaşında da almış olsanız bu hak size gizli olarak kalıyor. Bu da şu anlama geliyor. Aslında siz tek bir vatandaş değilsiniz anne babanızdan dolayı. Eğer anne baba yabancıysa, yabancı uyrukluysa, yani her ikisi de Alman vatandaşıysa, doğum itibariyle de Alman vatandaşıysanız o zaman tam yabancı uyruklu olabiliyorsunuz. Bu gibi vatandaşlarımız Türkiye'de okul bitirdikleri takdirde e, mavi kart almak zorundalar ve vatandaşlıktan, Türk vatandaşlıktan çıkmak zorundalar.
Anne babadan herhangi birisi ya da ikisi Türkse ilk vatandaşlık ne olursa olsun değil mi?
Evet.
Bu adam mavi kart alacak, sınava giremiyor. Ama Türkiye'de oturup okul bitirmişse, anne baba tamamen farklı uyruktaysa, Türk vatandaşlığıyla bir alakaları yoksa, bu adam liseyi bitirdiyse Türkiye'de bu sınava girebiliyor, doğru mu?
Türkiye'de okul bitirmişse girebiliyor. Aynen girebiliyor.
Türk liseyi bitirse de yabancı olduğu için.
Tabii ki.
Yabancılar zaten direkt girebiliyor.
Tabii ki. Üçüncü kısımdan da bahsedeyim hocam. Ee, üçüncü kısım da şu. Lisenin belli bir kısmını orada bitirmiş ama gelmiş lisenin ikinci sınıfı ya da üçüncü sınıfından itibaren Türkiye'de eğitim görmüş olan yabancı uyruklular ya da çifte vatandaşlar. Bu çifte vatandaşlarımız da yine mavi kart almak zorundalar. Çünkü mevzuat diyor ki tamamen lisenin tamamını yurt dışında okumuş olmak şart.
Mavi karta da bir tepki var hocam. Ben çok anlattım. Ya arkadaş mavi kart alın.
Hı hı.
Yok biz vatandaşlıktan çıkmak istemiyoruz. Başka yolu yok mu? Bunun başka bir yolu yok. Doğru mu hocam?
Doğru.
Mavi kart aldıklarında ne hakları gidiyor hocam?
Şimdi bundan beş altı yıl öncesinde e, Türkiye'de lise bitiren öğrencilerimiz mavi kart almadan ya da vatandaşlığına çıkmadan vukuatlı nüfus cüzdanı örneğiyle bazı üniversitelere müracaat edip bu üniversitelerde kayıt yaptırıp öğrenim hayatlarına devam ettirebiliyorlardı. Aslında bu Ö S Y M'nin iki bin ondan sonra üniversitelere verdiği bu özellikle bu kanunsal belli boşluklar, mevzuattaki belli boşluklardan bu üniversiteler yararlandılar. Ama son iki yıldır, üç yıldır tabii ki bu gibi maalesef boşluk bulunmuyor bazı öğrenciler. Maalesef diyorum çünkü öğrencilerimizden bazıları hak etmiş olmalarına rağmen bu statüye takılıp üniversitelere kayıt yaptıramıyorlar.
T R YÖS'e nasıl başvuruyoruz hocam?
T R YÖS'e başvuru normalde Ağustos ayının ortalarında, Ekim başvurusundan bahsediyoruz tabii ki. Ekim yirmi yedi için bir buçuk iki ay öncesinden başlıyor. Bir aylık süreçte tr-yös zaten yazdığımız zaman Google'a sayfamız direkt olarak çıkıyor. Pasaport numarası ya da sizi eğer Türkiye'de ikamet ediyorsanız verilen o yabancı uyruklu kimliğindeki T C no'suyla direkt olarak bir şifre elde ederek başvuruyu yapabiliyorsunuz. Geçen seneki ücreti bin altı yüz liraydı. Bu seneki ücret hakkında bir fikrimiz yok tabii ki. Başvurular başladığında göreceğiz hocam hep beraber. Tabii ki şunu da belirtmek gerekiyor. Ekim ayındaki sınava girmiş olsak bile üniversitelerin tercih sayfaları Haziran ayında açıldığından dolayı tabii ki Haziran ayını o sınav sonucu aldıktan sonra beklemek zorundayız.
T R YÖS sınavı da A Y T, T Y T gibi mi hocam? Beş şıklı, işte açık uçlu, işte nasıl hesaplanıyor?
Şimdi onu da bir açalım. Ee, bu da çok sorulan sorulardan biri bizlere. Birincisi tr-yös standart sapmalı bir puanlama sistemine sahip. beş yüz üzerinden bir puana sahip oluyorsunuz. Bazı üniversiteler bunu yüzlük sisteme döndüren bir sisteme sahipler. Yani tercih butonuna bastığınızda bunu yüzlük sisteme döndürüp onun üzerinden tercih yapabiliyorlar. Bazı üniversitelerde belli kota konuluyor bazı bölümler için. Bu beş yüz puan tam olan puandan bahsediyoruz tabii ki. Ee, en büyük standart sapmayı bana göre geometri soruları ve I Q'nun belli soruları oluşturuyor. Yani her sınav sorusu aynı puana sahip değil. Yani az kişinin yaptığı sorular çok daha fazla değerli oluyor bu sınav sisteminde.
Hocam bana gelen bir soru, bir Fransız vatandaşı, işte Türkçesinin iyi olmadığını, bu sınava Fransızca girmesi mümkün mü şeklinde gelmişti.
Evet.
Kaç dilde yapılıyor hocam bu T R YÖS sınavı?
tr-yös sınavı beş altı farklı dilde geliyor. Sınav başvurusunda, ya, sınav başvurusu esnasında bu dil seçeneğini eğer butonla işaretlersek sınava o dil seçeneğinde girebiliyoruz.
T R YÖS sadece Ankara'da mı hocam?
T R-YÖS birçok sınav merkezinde yapılıyor, yurt içi ve yurt dışı. Bunların en fazla sınav merkezinin olduğu Avrupa ülkeleri, tabii ki Almanya, Fransa sayabiliriz. Tabi burada belli bir sınav kontenjanını tamamlamadıkları sürece bu sınav merkezlerini kapatmak ya da ekstra sınav merkezleri açmak yine ÖSYM'nin elinde, inisiyatifinde oluyor.
Değil mi? Azerbaycan'da falan var.
Tabii ki Azerbaycan, İran, onun dışında Kuzey Afrika ülkelerini sayabilirsiniz, Arap ülkelerini sayabilirsiniz, Türk Cumhuriyetlerini sayabilirsiniz. Bir sürü ülke var hocam.
T R YÖS'e hazırlanan öğrencilerimiz için kaynak ve çeşitli ipuçları verir misin hocam? Neler yapsınlar?
Şimdi piyasada zaten bilinen altı yedi tane doğru düzgün kaynağımız var. E, A Y T ve T Y T'den ayrılan kısmı sade ve yalın olması ve bilgi içerikli olması. Yani A Y T ve T Y T'de sorulan bir nesir şeklinde oradan cımbızla seçip ondan sonra cevaplamak zorunda öğrencilerimiz. Açık uçlu sorular da söz konusu. Ama T R YÖS'te eğer bilginiz varsa bu tür soruları çok kolay bir şekilde cevaplayabiliyoruz.
T R YÖS'e hazırlanan öğrencilerimiz için kaynak tavsiyeniz var mı hocam?
Piyasadaki düzgün kaynaklarımız altı yedi tane yayın kuruluşun yaptığı kaynaklarımız var. Ama kaynak her yerde vardır da kaynak için onu işlemek, onu iyi etüt etmek ve onu iyi bir programla çalışmak önemli. Bir, ikincisi en büyük sıkıntıdan bahsettik T R YÖS'teki. O da neydi hocam? Zaman. Yani bunu zamana göre çözmek çok önemli. Yoksa elinize kahvenizi, çayınızı aldığınızda soruların zorluğu zaten sizi yormayacak. Ama bunun sınav stresi, sınav tedirginliği, onun dışında tabii ki bir gözünüz zamana bağlı kalarak o stres altında çözmek en büyük sıkıntı. Düzgün bir program yapıp her konuyu iyi etüt edip ve soru tiplerine de çok iyi çalışıp geçmiş yıl sorularını da etüt edersek, e, sınavda başarı çok rahat gelecektir.
Bilişsel Akademi YÖS koordinatörüsünüz hocam. Aynı zamanda yılların emektarısınız YÖS konusunda.
Evet. Teşekkür ederim. Uzun yıllar oldu tabii ki.
YÖS eğitimlerimiz hakkında, online ve yüz yüze eğitimlerimiz hakkında arkadaşlarımızı bilgilendirebilir miyiz?
Şimdi ben bu eğitimleri düzenlerken birimimiz olarak, kurumumuz olarak da her zaman e, yeni gelen sistemlere adapte olmayı hedefleriz. Tabii ki üniversitenin yapmış olduğu sınavlardan ki bir sürü sınavdan tek bir sınava geçiş doğrultusunda tabii ki iyi bir incelemeyle tekrar bir program yaptık. Bu programın içeriği şu aslına bakarsanız bir zaman kısaldı. Zaman kısaldıysa demek ki bizim hızlı olmamız gerekiyor. İkincisi gelen soruların ve tiplerini çok iyi etüt etmek gerekiyor. Öğrenciye de buna yönelik bir eğitim vermek gerekiyor. Üçüncüsü öğrencilerimize kişisel programlar yapmak gerekiyor. Çünkü herkesin çalışma hızı, soru çözme hızı, kimisinin yavaş olacak, kimisinin hızlı olacak. Bunların demek ki konu eksiklerinin bizzat kişisel olarak giderilip ondan sonra sınavda başarı hedeflenmesi gerekiyor.
Dördüncüsü devamlılık ve istikrarlılık sağlanması gerekiyor. Beşincisi çok iyi bir rehberlik gerekiyor. Çünkü bu eğitimi üç aşamada değerlendirirsek, birinci olarak eğitimin içeriğinin çok iyi verilmesi gerekiyor. İkincisi sınav başvuru ve bu gibi online olan başvuruların çok iyi yönlendirilmesi. Üçüncüsü de tabii ki çok karmaşık olan tercih sistemlerinin ve tercihlerin çok iyi yapılması gerekiyor.
Öğrencilerimize hem koçluk yapmış oluyoruz, hem danışmanlık yapmış oluyoruz. Doğru mu hocam?
Evet, yani üçü bir arada gibi. Nasıl bir kahveden bahsediyorsak eğitimde de bu üçünün bir arada olması gerekiyor. Hem bir koçluk, hem psikolojik anlamda ve sınavın içeriğinin o sınav tedirginliğini atacak şekilde bir eğitim verilmesi, hem de sınav başvurularının ve tercihlerinin doğru düzgün yapılması. Eğitimimiz üç aşamadan oluşuyor. Birincisi eğitim ve öğretim, ikincisi eğitim koçluğu, üçüncüsü de danışmanlık hizmetlerimiz. Bütün öğrencilerimiz eğitim koçluğu ve danışmanlık hizmetlerini bedelsiz, ücretsiz olarak bu eğitimin içinde alıyorlar.
İbrahim Hocam, T R YÖS'e hazırlanan bir kişi evde ya da herhangi bir kursta ya da yurt dışında bizden koçluk ve danışmanlık hizmeti alabilir mi?
Hı hı.
Böyle bir paketimiz var mı?
Böyle bir hizmetimiz var. Dışarıdan gelen talepler doğrultusunda eğitim koçluğu ve danışmanlık hizmetlerimiz bulunmaktadır.
Eğitim koçluğu ve danışmanlık hizmetlerimiz tek bir paket arkadaşlar. Koçlukta öğrencinin seviyesini bir öncelikle belirliyoruz. Öğrenciyi tanımaya çalışıyoruz. Daha sonra belirlediğimiz seviye tespitten sonra öğrenciye bir program hazırlıyoruz. Kaynaklarını belirliyoruz. Ve arada denemeler yaparak online ya da yüz yüze öğrencinin eksikliklerini belirleyip ona bir yol haritası çiziyoruz.
Çiziyoruz.
Yapmayınca da kulağını çekiyoruz. Hem para alıyoruz hem kulağını çekiyoruz.
Evet, biraz iptidai olmayan yöntemlerimiz var. Ama bu sadece öğrencilerin inisiyatifi için, iyiliği için.
Danışmanlık hizmetimizde arkadaşlar sınav başvurularınızı biz yapıyoruz. Ee, sınav sonunda aldığınız puanla yurt içi ve yurt dışındaki üniversitelere başvurularınızı yapıyoruz. Bunlar için artı bir ücret almıyoruz. Bizimle irtibata geçmeniz yeterli. İbrahim Hocam, T R Y Ö S'ten ben puan aldım. Ama ben sınavsız üniversiteye yerleşmek istiyorum. Böyle bir imkan var mı?
Özel üniversiteler için bu mümkün ama devlet üniversiteleri için biraz iş sıkıya bağlandı. Ee, eskiden belli boşluklar vardı. Sınavsız alımlar mümkün olabiliyordu üniversitelerde diploma notuyla veya herhangi uluslararası puanlarla ama şimdi çok daha zor bir iş.
Özel üniversiteler nasıl hocam?
Özel üniversiteler tabii ki belli e, şartları sağlayan öğrencilere sınavsız olarak diploma puanlarıyla belli e, indirimler yaparak alabiliyorlar.
İbrahim Hocam, bizim yüz yüze YÖS eğitimlerimiz kaç saat? Gerçi iki sınav olduğu için iki farklı programımız var, doğru mu?
Evet, aslına bakarsanız online'da da katarsak üç farklı programımız var bu sene için düşündüğümüz ve uygulamaya geçtiğimiz. Bunlardan birincisi Ekim ayına yönelik ki bunlar e, kimler içeriyor, bu eğitime kimler katılıyor dersek, daha önceki sınavlarda belli bir tecrübesi olup Ekim ayında da bu hedefe ulaşmak isteyen öğrencilerden oluşan, yani belli bir kısım eğitim alınmış, ondan sonrasında da önümüzdeki sınavı değerlendirmek isteyen arkadaşlar için. İkinci olarak Mayıs ayının ilk haftasına yönelik olan program yüz yüze ve online olarak düşündüğümüzde bu arkadaşlarımızda herhangi bir sınav tecrübemiz yok. Lise bitirilmiş ya da lise son sınıfta olan arkadaşlarımız için.
T R YÖS'e girdik hocam. Şimdi T T A T ile giren bir Türk vatandaşı herhangi bir ücret ödemeden devlet üniversitelerinde okuyabiliyor. T R YÖS'te de aynısı söz konusu mu?
Evet. Şimdi bu işin duygusal tarafı tabii ki. Hani duygusal diyoruz ama para kısmına gelince birazcık kafamız karışacak. Şimdi Türkiye'de okumak isteyen yabancı uyruklar, mavi kartlar, çifte uyruklular, yurt dışında eğitim alan Türkler de dahil olmak üzere harç ücreti ödemek zorundalar. Bu devlet üniversitesinde esnek değil sevgili hocam. Çünkü devlet üniversitelerinin belirlediği harçlar senatonun toplanması sonucu çok değişkenlik gösteriyor. Yani bir yerde tıp okurken dokuz bin dolar okuyabiliyorsunuz. Bir devlet üniversitesinden bahsediyorum. Bir yerde okurken de gidip otuz bin liraya da tıp okuyabiliyorsunuz. Türkiye'de böyle bir değişkenlik söz konusu. Özel üniversitelerde bu fiyatlar birbirine yakın. Özel üniversiteler öğrenci çekmek için belli anlamda yüzde yirmi beş yüzde elli indirimler kontenjanlar için uygulayabiliyor.